Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Gönül Bora'yla evlenecek mi? Yusuf hapisten kurtulacak mı? Öncelikle Bora Asya sonunda kafa tutacak biri çıktı. Asya çok güzel Bora'nın hakkından geldi diyenler kanalıma abone olsun. Şimdi analize geçiyoruz. Asya'nın araştırmaları sonucunda Rıza ifadeye alındı ve Yusuf'u Bora'nın isteğiyle bıçakladığını itiraf etti. Bunun üzerine Bora tutuklandı. Fakat itiraf etmedi. Bora avukatı aracılığıyla Rıza'ya ulaşıp Rıza'nın ifadesini değiştirmesini sağlayacak. Böylelikle Bora serbest kalacak. Tabi soluğu hemen Gönül'ün yanında alacak. Leman Hanım Yusuf'un tek kurtuluşu olarak Gönül'ün Bora'yla evlenmesini gördüğü için Gönül'den Bora'yla evlenmesini istedi. Gönül de Yusuf'a kıyamayacak. Bora'yla evlenmeyi düşünecek. Firuze sürekli Yusuf'un yanında olduğu için Hakan'la ilgilenmeye fırsatı olmuyor. Hakan da Firuze'yi görmeden dayanamıyor ve soluğu Firuze'nin yanında alıyor. Firuze Hakan'la çok fazla ilgilenmek istemiyor. Buna Ferit'in öğrenmesi de sebep oluyor. Kaçan kovalanır misali Hakan Firuze'yi daha çok kovalıyor. Cihan ve Müjgan ilişkisi İkbal Hanım'a inat hızlı hızlı ilerliyor. Gelin kaynana kavgası devam ediyor. Müjgan kendince İkbal Hanım'dan kurtulmak isteyecek. Fakat İkbal Hanım'ın Cihan'ı bırakmaya hiç ama hiç niyeti yok. Ömer ve Leyla çok tatlılar. Daha önce de dediğim gibi dolu dolu devam ediyorlar. Leyla'ya çok iyi geliyor ilişki. Bora'dan sonra Meltem'in de hak ettiği cezayı bulacağı günleri bekliyoruz. Bakalım daha neler olacak. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videolarımın devamı için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.